Biri var idi, biri yok idi. Günlerin bir gününd bir padişah var idi. Bu padişahın üç oğlu vardı. Günlerin bir gününd üç vardaş birbirin deyirlir. Glin, atamıza X B R yollayav ki, biz yetişmişik. Kardeşler bazara çıyıp üç D N kovun alırlar. Bu üç kovunun biri lap yetişmiş, o biri miyan, üçüncüsü alababat. Bu üç kovunu kızıl M C M'ye koyup ataları üçün yolladılar. Padişah kovunu görüp tez veziri çağırttırdı. Vezir, bu kovunlar ne olan iştir? Vezir dedi. Padişah sağ olsun, bu kovunları oğlanların alıp, yine biz bu kovunlar kimi yetişmişik. Padişah fikir getti. Eybi yoldur, vezir get bu saat üç D N O G T'yi, apar ver oğlanlarıma joy nişan alsınlar, bitlerin ne çıydı onların olsun. S H R oldu, carç kildi, hiç kim evdin bayıra çıkmasın. Padişahın oğlanları ovattılar. Birininki vizirin kapısına düştü. O birinki vivilin japusuna düştü. Vizirin kızını padişahın büyük oğlu aldı. Vivilin ortancılı aldı. İbri verimsiz, padişahın küçük oğlundan. Melik Düçar ovattı. Ovu gedip düştü bir vara küllük. Melik Düçar onun düştüğü yer gedip gördü ki, bir meymun kızıl zincir bağlanıp. Melik Düçar meymunu açıp yola düştü. Padişah X B R gitti ki, küçük oğlunun bitin bir meymun çıyıp. Padişah imli oldu. Meyre verdi ki, şirin bir kırağında ona ve versinler. Melik Düçar meymunu götürüp gitti. Büyük kardeşler kırı gün, kırı geç toy edip evlindil. Melik Düçar meymunu vin aparıp bir T F D bağladı. Gec gündüz ağlayırdı. Günlerin bir gününd iki vardaş birbirin dedi. Görsün, Melik Düçar meymun il neyedir? İkinci vardaş dedi. G L, Melik Düçar üçün X B R yollayav ki, atamız bizdin hamam isteyir. Bir gün Melik Düçar'ı çağırttırıp dedilir. Atamız bizdin hamam isteyir. Melik Düçar ve yayıttı, ağlayan ağlaya meymunun yanına gildi. Bu meymun Pirilir padişahının kızıydı. Meymun Melik Düçar'ın bu halın görüp dedi. M N Pirilir padişahının kızıyam. M N sinin bitin çıdım. Melik Düçar'ın gözleri ışımlandı. Meymun cilittin çıyıp bir kız oldu.
Melik Düçar dedi. Atamız bizdin bir hamam istir. Piriler kızı dedi. Durma, gelirsin Piriler padişahının yanına, dersin ki, kızı Piriler vanım deyir ki, atamdan kalan karpuzu versin. Sonra o karpuzu götürsün. Gün batanda yol, gün çıkan T R F'de karpuzu yer vurarsan, kayıdıp dala balmayasan. Melik Düçar gitti. Ağacı yer vurup Piriler vanımın atasından kalan karpuzu isti. Bir leçiydi, Melik Düçar'a karpuzu uzattı. Karpuzu alıp gün çıkan T F gildi. Karpuzu yer çırpıp dala balmadan geri döndü. Padişah S H R yukudan durup bağçıydı. Bir sağa baldı ne gördü bir hamam tikilip. Sola baldı, ne gördü, biri de burada tikilip. Gün padişahın gözün düştü. M M A gün çıkanda bir hamam tikilip ki, adamın ağlını alır. Padişah veziri hizura çağırdıp dedi. Vezir, bugün G R K oğlanlarımın tiktirdigi hamamlara tamaşa edim. Vezir, V K L yaşıp padişahın yanına düşüp gettilir. Padişah büyük oğlun, sonra ortancılısının hamamına gidip, ayırıncısı Melik Düçar tiktirdigi hamama gildi. Padişah hamamın japusuna çatar çatmaya kullar garabaşlar padişahı L üst götürüp T X'te oturdular. Padişah çimdi. M M A bu hamam padişahın huşine aparmıştı. Bel bir imart ibri kardeşlere çattı. Vaydat, Melik Düçar bizi apardı. Atamız bizim tikdirdigimiz hamamı B G N'ydi. Ortancıl vardaş dedi. G L, bu D F Melik Düçar'ı vonak çağırak. Beldik, guya atamız deyir ki, G R K Düçar adajlısını da getirsin. Onun da adajlısı meymun olduğu üçün gelip P R T kalacak. Kardeşler X B R yolladılar Melik Düçar üçün. Melik Düçar Pirilir vanımın yanına gelip dedi. İmdi atam seni vonak çağırır, M N'sinin üçün neçedim. Pirilir vanımı dedi. Al bu ağacı, get H M N küllük, ağacı vur yer, dicil ki, Pirilir padişahının kızı, Pirilir vanım değil ki, atamdan kalan kızıl sandığı versin, ancak dala balmazsan. Melik Düçar yol eldi küllük. Çattı, ağacı yer vurup dedi. Pirilir padişahının kızı Pirilir vanımı değil ki, atamdan kalan kızıl sandığı versin. Melik Düçar sandığı alıp getirdi. Kız giyinip kecinip Melik Düçar'a dedi. İmdi getk, al bu cildi bağla kürkümün ortasına. Vay ondaki kardeşlerin cilidimi yandıralar. Onda M N'yi dayı görmüşsün. Kardeşler büyük vonajlık etmiştilir. Öz atalarını da çağırmıştılar. Melik Düçar öz adajlısı il meklis girdir, padişah vezir dedi.
Vezir, bu neye olan iştir? Bunun bitin ki, bir meymun çızmıştı. Hamı oturdu, meklisin gözü Pirilir vanımındaydı. Pirilir vanımı bir pilov nimçin götürüp kolunun için tökür, yarısını yeyir. Baldızlar bunu görüp, bular da dügünü kollarına tökürler. Körk yeyildi, süfreye ıştı. Büyük baldız durdu oynadı kolların T R P D N D dügü splindi padişahın sacalına. Sonra Pirilir vanımı durdu oynadı, H R D F fırlananda yer mirvari splindi. Padişah L vurdu. İbri verim siz kardeşlerden. Bu D M bir manjal ot kalayıp Melik Düçarı oynatmaş bansil dirini belind açıp oda attılar. Pirilir kızı vay deyip bir göğerçin oldu gitti. Geldi bir ağaç başında oturup dedi. Melik Düçar, mene gettim.